Değerli dostlar, değerli meslektaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Değerli seyirciler, bugün Business Channel Türk TV stüdyolarındayız ve yine yeni bir iş, yeni bir kariyer programında tam gaz kaldığımız yerden Gülten Demirdöven hanımefendi ile devam edeceğiz.
Hı hı.
Gülten Hanım, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Sağ olun.
Geçen programımızda otizm belirtileri, ebeveynlere düşen nelerdir?
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Birçok konuya temas ettik.
hı.
Hatta öğrenme güçlüğüne de, okul olgunluğu testine de değindik. Bugün bize nelerden bahsetmek istersiniz?
Ben özellikle okullar açılacak ve okullar açılmadan önce okula çocukları başlayacak olan ailelerin yapması gerekenler neler?
Özellikle evet.
Biraz onlardan, biraz karşılaşabilecekleri güçlüklerle nasıl mücadele edebilirler?
Evet.
Okuldaki rehberliklerden nasıl yardım alabilirler ya da bizlerden nasıl yardım alabilirler? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi normalde çocuklarımız kreşe ve anaokuluna gittikleri zaman aslında birer böyle evimizin kralları ve kraliçeleridirler. Orada hep çocuğun oyununa yönelik ya da işte onun mutluluğuna yönelik bir şeyler yapılır. Fakat ilkokul bambaşka bir şeydir. Birinci sınıfa gittiği zaman artık onun <laughs> ayakkabısını bağlayan bir kimse yoktur. Onun çantasını toplayacak kimse yoktur. Bunları tek başına yapmak zorundadır. O yüzden ilkokula başladığı zaman çocuğun bu becerileri kazanmış olması gerekir ki biz ailelere hep diyoruz yemek yedirmeyin, ayakkabılarını bağlamayın, çantalarını taşımayın. Onların derslerini siz düşünmeyin ki çocuk bu kapasiteyi kendileri geliştirsinler. Okul seçimleri zaten ailelerin biliyorsunuz şartlarına, maddi imkanlarına bağlı olan şeylerdir. Bana göre en yakındaki, çocuğun çok fazla yollarda yorulmadan gidebileceği, iyi eğitmen diye bir kavrama da ben çok inanmıyorum. Çocuğun kendi kapasitesiyle de alakalıdır. Bütün eğitmenlerin iyi olduğuna fakat bazen bazı okulların şartlarının yeteri kadar olmadığına inanırım. Ama bütün öğretmenlerin de bazı konularda çok yeterli olmadığını da biliyoruz. Nedir? Özellikle birinci aşama özel öğrenme güçlüğü. Bazı öğretmenler bu konuda yeterlidir. Hemen çocuğu rehberlik araştırma merkezine yönlendirir. Bir sıkıntı var, öğrenmede gecikti. Normal 6 ya da 7 yaşındaki bir çocuğun, bakın 5-5,5 yaşından bahsetmiyorum çünkü 2-3 yıl önce biliyorsunuz büyük bir kaos oldu 4+4 sisteminde. 5 yaşında çocuklar ilkokula başladılar. Çocuklar yazamadı, çocuklar okuyamadı ve de bütün çocuklar problemli damgası yediler. Bana göre bir çocuk 6 ile 7 yaş arasında okula gitmeli. Bana sorarsanız tam 7'de gitmeli. Çünkü el, göz ve beyin fonksiyonları, üçlü koordinasyon tam 7 yaşında toparlanır. Çocuk Eylül 15'te okula başlar, Kasım'da söker. 1,5-2 aydır. Harfler biter, okuma başlamıştır. Ama görüyoruz ki çocuklar ikinci döneme gelmiş, hala okuyamıyorlar. İki harfi birbirine ekleyemiyorlar. Çünkü orada koordinasyon gerekir. E'yi öğrenecek, L'yi öğrenecek, L'i öğrenecek. Yanına E'yi de koyacak, L'yi öğrenecek. Beyin fonksiyonları eğer bu koordineyi yapamıyorsa çocuk okumayı öğrenemez. İşte o zaman disleksi mi diye kafamızda bir soru işareti oluşur. Disleksi ne yazık ki yine son zamanların en çok karşılaşılan bir problemi. Yine bunu genetik yatkınlığın olduğunu düşünüyoruz. Çevresel faktörlerin genetik yatkınlığın yanında çevresel faktörler de birleşince özel öğrenme güçlüğü oluyor. Özel öğrenme güçlüğünü 3 ana dala ayıralım. Disleksi, disgrafi, diskalkuli. Disleksi okuyamama, disgrafi yazamama, diskalkuli matematik işlemleri yapamama. Çünkü disleksi çocuğun önünde B'ler, D'ler, G'ler uçuşur. Oradaki yuvarlaklar yer değiştirir. Çocuk B'yi, P'yi, D'yi, G'yi, bazen Z'yi, U'yu, N'yi birbirine karıştırır. Çünkü harfler beyne iletişirken farklı bir bakış açısıyla iletiliyor. Çocuk okumayı sökebilir mi? Sökemez.
Sökün.
Yazabilir mi? Yazamaz. A diye okursunuz, E yazar. Baba dersiniz, dede yazar. Çünkü o grafik kafasında şablon yanlış. Okuyamama, yazamama, diskalkulide matematik öğrenememe. Neden? Matematik öğrenebilmek için bizim problemi okuyabilmemiz lazım. Özellikle 3, 8, 6, 9 bunlar ters yazılır. Bunlar bir 7 ile 4 birbirine girer. Okuyamıyorsunuz. Harfleri doğru beyninize yerleştiremiyorsunuz. Sayıları yerleştiremiyorsunuz. Nasıl matematik yapacaksınız? Onu da beceremezsiniz. İşte o zaman ikinci dönem olmuş ve hala çocuğumuz okuma yazmada güçlük çekiyorsa okulun rehberlik öğretmenlerinden bir tarama yapmasını rica edebilirsiniz. Ya da sınıf öğretmenlerinin görevi Gecikmiş okuma varsa bunu rehberliğe bildirip okul rehberliğine bir basit bir taramadan geçirilmesi ki eğer basit taramadan çocuk geçemiyorsa ilçelerde rehberlikler vardır ya da özel merkezler vardır. Oralara bir teste yollanması. Bu WISC-R olabilir, disleksi, disgrafiyi tarayan testler olabilir. Bunların yaptırılması. Çünkü eğer birinci sınıfta çocuk okuma yazmayı düzgün yapamazsa 2, 3, 4 en zorlandığı dönemler olacak ki korktuğumuz 5 ve 6'dan sonra çocuklar eğitimden tamamıyla geriye çekiliyorlar. Burada zihinsel özür değil ama. Zihinsel özür bambaşka bir şey. Öğrenme güçlüğü bambaşka bir şey. Testlere baktığımız zaman çocuğun normal zekada ya da normalin üstünde olduğunu görüyoruz. Ama bir bakıyoruz ki özel öğrenme güçlüğü.
Yani öğrenme güçlüğü neden oluyor peki? Bir sebebi var mı?
Valla bugüne kadar tamamıyla böyle şuna bağlı bir sebep diye bir şey bilinemiyor. Beynin sağ ve sol lobunun puanlarının çok farklı olmasıyla. Çünkü biz testleri yaptığımızda görüyoruz. Beynin sol tarafı genellikle sözel tarafı çalışamıyor. Çünkü beyin depo edemiyor. Görseli iyi, sözeli kötü. Ki disleksi daha çok orada çıkıyor. Puanlar düşük. Bunu size şöyle tarif edeyim. Ayağınızdaki ayakkabı numarası 38. Birisi size sol ayağınıza 32 numara ayakkabı verdi. Sağ ayağınıza da 43 numara. Yürüyebilir misiniz?
Çok zor.
Çok zor. Toparlarsınız. Biri sıkar, biri bol gelir.
İmkansız. Tabii.
İşte disleksi, disgrafi ve diskalkuli de böyle bir şey.
Peki çözümü var mı?
Tabii ki çözümü hem terapiler hem erken yakalanan şeyler çok önemli. Çünkü çocuklar genellikle 3 ve 4. sınıfa kadar okumayı doğru çözemedikleri için programdan geriye kalıyorlar.
Hı.
Ama anlattığınız zaman her şeyi yapıyorlar. Çünkü ona siz soruyu sorun, siz okuyun, o yapabilir. Ama kendisi okuyup kendisi yapamaz. Çünkü işitseli iyi,
Evet.
görseli de iyi, fakat okuma kötü.
Yani ben diğer programda bir şey söyledim değerli seyirciler. Yani 6 aylık periyotlarla çocuklarınızı test ettirirseniz bu ince motor, kaba motor olur, kişisel sosyal gelişim olur, dil gelişimi olur. Az önce hocamızın bahsettiği gibi sağ sol beyin loblarının uyumlu olup olmadığı olur. Yani bir takım okula hazırlık faaliyetleri, bir takım el göz koordinasyonu ile ilgili faaliyetler pedagoglar tarafından çocuk gelişim uzmanlarının da gözetiminde yapıldığında zaten bu sorunlar çok önceden sizin dediğiniz gibi yakalanıp tespit edilip çocuğa bazı özel eğitimler, kişiye özel, birebir, sizleri ben çok gördüm çalışırken, hani çok kişi çok kısa sürede birkaç ayda okul başlamadan bu sorunları zaten çözmüş oluyor.
Tabii kişiye özel eğitimler.
Okulun başlarında da bu tespit edilip size birçok psikologlar veya psikolojik danışmanlar klinik psikolog olduğunuz için kendileri özel eğitim alanında başarılı veya bilgili olmadıklarında terapi ve danışmanlık dışında yönlendirdiklerinde gördüğüm kadarıyla siz terapilerini yapıyorsunuz. Ebeveyne düşen görevleri yapıyorsunuz. Ayrıca okul yönetimine, öğretmenine veya rehberliğe bilgi veriyorsunuz. Çocuğu eğitiyorsunuz. Daha ne? Yani 5'i 10'u bir arada bir hizmette bir çocuk disleksi de olsa, disgrafi de olsa, diskalkülü de olsa bunların hepsini çok kısa sürede aynı okuma yazma eğitimi gibi ama cümbür cemaat değil de kişiye özel o çocuk bir patinaj yaşıyor ve bazı aileler maalesef bundan dolayı çocuklarını sen dikkat etmedin deyip dövenler var.
Şimdi çocuğu suçluyorlar.
Evet.
Aslında
Ya çocuğu ya öğretmeni suçluyorlar.
tabii ki öğretmeni o bambaşka bir şey.
Tabii.
Öğretmene öğretemiyorsun diyorlar.
Tabii.
Sonra şöyle bir sıkıntıyla da karşılaşıyoruz. Öğretmene öğretemiyorsunuz suçlaması atılınca öğretmen diyor ki git o zaman testini yaptır, ne olduğunu gör.
Tabii.
O da çıkıyor. Çünkü öğretmenler de biliyorsunuz puanlama sistemi var. O da bir sınıfında eğer 30 öğrenci varsa ve hala 5-6 tanesi öğrenememişse bir müfettiş soruyor. Hocam bunlar neden öğrenemedi? Bilmiyorum diyor, aileye söyledim söyledim bir çözüm bulamadılar. O zaman bir teste yollandığı zaman çıkıyor ortaya.
Çıkıyor.
Bununla yüzleşmeden.
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Yani ebeveynler, öğretmenler, okul yönetimi, işte çocuk birbirlerini suçlamak yerine bir uzmandan, yani sizin gibi bir uzmandan bir test yaptırsa aslında gerçek suçlu kim?
Ben bir anneye şey demiştim. Çocuğunun şekeri çıksa suçlar mısın çocuğunu?
Yok. Hiçbir aslı.
Tansiyonu olsa, böbreğinde rahatsızlık olsa suçlar mısın çocuğunu? Çünkü onu dünyaya getiren sensin.
Doğru.
Çünkü geninde ne varsa şeker, tansiyon, kalp ya da bir anomali onu aktardığın gibi bunu da çocuğuna aktarmışsın. O zaman suçlu ne diyelim? Genlerimiz. Babanın geni ve annenin geni. O zaman veyahut da sizin bir ardıllarınızın geni. Burada çocuğun suçu ne? Sizin çocuğunuz olması mı? O zaman ebeveyn çok farklı bir bakış açısıyla bakıp o zaman çocuğumuzu suçlamadan nasıl yol alabiliriz'i bakıyorlar.
Doğru. Doğru.
Yani burada Biz hep şey deriz ya, aileye vakayı doğru anlatmak lazım. Gidilebilecek yolu doğru anlatmak lazım.
Kesinlikle.
Çünkü beyinle ilgili problemlerde patinaj yaparız biz de. İki adım ilerleriz, bir adım gerileriz. Eğitimin çok sık olması lazım. Çok düzgün olması lazım. Ki biliyorsunuz bana uzun yıllardır gelip ondan sonra artık hocam kurtuldu deyip bir bakıyorsunuz gelmiyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz yine tıkanmışlar, tekrar başlıyorlar. Diyorum ki siz de yoruluyorsunuz, ben de yoruluyorum. Çünkü devamlı patinaj yapıyoruz. İki adım ileri, bir adım geriye. Biz şunu rutine bindirelim. Siz bu olayın ne olduğunu anlayın. Çocuğunuzu sorgulamayın. Çocuğunuzu yormayın. Beklentiniz çocuğunuz ölçüsünde olmalıdır. Şimdi eğer bir çocuğunuzun boyu 1.60'sa ondan Herkül olur ama ondan basketçi yapacağım diye uğraşamazsınız. Çünkü orada fizyolojiye aykırı bir şey var. Bakın Allah beyni çok güzel bir kutunun içinde yaratmış. Onu büyütme şansımız yok ki. Öyle bir şansımız olsaydı açardık bir delik, bütün bilgileri tık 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 yerleştirdik. Öyle bir şansımız yok. Orası rutin bilgilerle, öğrenilmiş bilgiyi depo etmeyle gelişen bir organ. Çünkü uzun süre bir şeyleri yaptığınız zaman biliyorsunuz artık o beynimize yerleşiyor. Tık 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 otomatikman onları biz geliştiriyoruz. Ama eğer tekrarlar olmazsa beynimiz tıkanır kalır. Çok tekrar, çok iyi çalışma, özellikle diskalkulide, dislekside, disgrafide çocuğunuzun nerede tıkandığını bilmek ve o yönden desteklemek gerekir ki dışarıda o kadar çok insan eğitim hayatını bırakıp ne olduğu tespit edilememiştir. Tespit edildiği zaman da ya çok geçtir ya da aile onu öyle sıkıntılı bir kişi olarak görmüştür. Halbuki bir bakmışsınız ki çok zeki.
Yani az önce de dediniz ya, babası da bunu çok geç konuştu diyorlar.
Hı hı. Çok.
Madem babası çok geç konuştu, anası geç konuştu, danası bari bu sıkıntıyı yaşamasın.
Hı hı. Çekmesin.
Tabii çocuğuna, madem ailede böyle genetik kodlarda bir sıkıntı var, işte öğrenme güçlüğü olur, hiperaktivite olur, disleksi olur, otizm olur, erken teşhis ve erken yol alma, erken keşfetme ve bu kadar problem varsa Yüce Rabbim sizler gibi uzmanlar da yardımıyla birçok çözümler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki canım.
Yeter ki kafa yoralım, emek harcayalım, sorunu kabul edelim ve kenetlenelim.
Şimdi problemi bilirseniz eğer, probleme nasıl gideceğinizi size bir uzman anlatıyorsa,
Evet.
Evet.
Yani bunu doğru tahlil etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, bu bir problem. Ama çözüm yolu da var. Nedir? Ha, zor ama uzun süre çalışıldığı zaman artık biz bunu çözebiliyor muyuz? Çözebiliyoruz. Ha, belki de bazen ilaç desteği de gerekiyor. Çünkü disleksi ve diskalkuli de bazen çok yoğun dikkat dağınıklığı da oluyor. Belki tıbbi bir destek de gerekebiliyor.
Tamam.
Zaten testlerde tıbbi destek gerekip gerekmediği de çıkıyor ortaya. O zaman da bir psikiyatrdan zaten tıbbi destek yardımı da istiyoruz.
Yani hocam bunu da çok zor değil ki, psikiyatr hazır eline kalemi almış, masasına oturmuş bekliyor.
Tabii ki. Evet, evet.
Gidiyorsun, gerekli ilaçlar yazılıyor.
Hı hı.
Klinik psikolog, pedagoglar gerekli eğitimi veriyorlar.
Aynen. Aynen veriyorlar.
Ebeveynler de maddiyatını biraz zorlayarak, emek harcayarak, zaman harcayarak, bu sorunu kabul ederek çocuğunu getirecekler.
Hı hı. Hı hı hı.
Gelirken de bunu pedagoglar, psikologlar nasıl getirecekler, nasıl yüreklendirecekler, içeride ne gibi faaliyetler oluyor? Bu ameliyat diyelim 3 ay da sürecek olsa, iğne ile kuyu da kazılacak olsa kazılmalı. Yani 3 ay şimdi her hafta geldi 12 seans diyelim. 12 seans sonunda çocuk belli her seansta hemen hemen her seansta bir mesafe alınca yol gidiliyor. Bugün Ankara'ya gidelim desek genellikle kişiler bence sonuca odaklanıp sürecin keyfini kaçırdıkları için keyifleri kaçıyor.
Yani.
Yani her hafta bir yol aldığını bilse ve bunun hazzını, lezzetini, tadını yaşasa süreçte de mutlu olurlar, sonuçta da.
Hı hı. Yaşasa.
Bir de kıyamete kadar sorun devam edecek zannediyorlar. Bir üzüldükleri bir konu olur. Mesela örneğin size bir de çocuk depresyonuyla ilgili birini getirdiler. Şimdi bu çocuk yaklaşık 2 ay, 3 ay yaşadığı travmalardan, mutsuzluklardan, sorunlardan sonra kurtulacağını bilseler ve sizler söylemenize rağmen, bilmelerine rağmen bundan kaçınıyorlarsa ciddi bir tembellik var burada. Ciddi bir algı yanlışı var. Yani bu eğri oturup şimdi doğru konuşmak lazım yani. Doğru değil mi? Yani
Şimdi bizim geleneksel aile yapımızda en çok korktuğumuz şey şudur. Asla ve asla çocuklarımızdaki hiçbir problemi kabul etmeyiz.
bu bir ayıp mı yani? Bu bir eksiklik mi?
Ayıp değil tabii ki, eksiklik değil tabii ki.
Yani bu bir ebeveynin suçu mu? Bu çocuk bir şekilde çocuk depresyonuna yakalanabilir. Ailede gene kaygı vardır. Kaygı, anksiyete problemleri yaşıyor olabilir. Öğrenme güçlüğü yaşıyor olabilir. Konuşma problemleri yaşıyor olabilir.
Ne kadar çabuk yüzleşirseniz tedavi o kadar iyidir zaten. Ama yardım almak istemiyorsanız eğer, diyorsunuz ki hayır bu geçenlerde çok Böyle ağır bir vaka geldi. Beyefendi pazar tezgahı olan bir beyefendi. Aslında size boşu boşuna getirdik dedi. Tabii ki öyle deyince irite oluyorsunuz, üzülüyorsunuz. Neden beyefendi dedim. E dedi ben dedi zaten dedi psikolog gibi adamım dedi. Ben dedi çözdüm bu çocuğun derdini dedi. <laughs>
<laughs>
Tabii ki şey olarak düşünüyorlar. Uzmanlığı çok konuşan işte ya da işte her şeyi toplum içinde olunca her şeyi anlıyor. Halbuki bizim mesleğimizin kendimize göre kuralları, sistemi olan bir mesleğimiz var.
Bir bilim dalı yani sonuçta.
Bir bilim dalı tabii ki.
Adam pazarcılığı bir meslek olarak kabul ediyor da psikologluğu niye kabul etmiyor yani?
Kabul. Kabul çünkü oraya para verdiği için <laughs> kabul etmiyor.
<laughs> Evet, para verdiği için. Bir de ne yapıyor?
Para verdiği için kabul etmiyor.
Sadece konuşuyor diyor. Halbuki bilmiyor bunu.
Aslında ben çocuğumun diyor derdini biliyorum diyor.
Evet.
Bunun diyor kıracaksın ağzını burnunu diyor oturacak aşağıya. Ama diyoruz ki o da yanlış bir yöntem tabii ki.
Tamam.
Bu diyor çok azdı, kıracaksın ağzını burnunu, ne işimiz var da burada? İşte orada bir uzmanla karşı karşıya gelmenin getirmiş olduğu zorluklar ya da hocam babasından gizli getirdim ya da işte akrabalardan kimse bilmiyor.
Evet.
Diyelim ki bir sorun var ve o sorunu ailenin bütün bireyleriyle çözmemiz gerekir.
Tamam.
Hani işin içinde olan büyüten anneanneler, babaanneler, dedelerle falan. Diyorlar ki hocam biz onlardan gizli geldik. Neden? Hocam söyleyemeyiz. Ama onların da torunu.
Evet.
Hocam söyleyemeyiz, utanıyoruz. Neden? Problemli demesinler. Ya problemli demesinler demek o zaman sorunu çözmek istemiyorum demektir. Ve biz hep diyoruz kemikleşmesin problemler. Ben özel öğrenme güçlüğünde hep ebeveynlere şunu söylerim. Araba hızlı giderken ya frene basacaksınız ya da yavaş yavaş düşüreceksiniz arabanın hızını. Siz çocuk okula gittiği zaman artık araba duvara çarpmış, kaportası bozulmuş, motoru paramparça, bize getiriyorsunuz hocam kaportayı düzelt. Ama her taraf darmadağınık olmuş bir arabayı mı düzeltelim yoksa fren balatalarını yenileyelim, araba çok hız yapmasın ya da işte biraz daha hızımızı düşürelim ki bu duvara çarpmasın. Bu mu daha doğru sistem? Evet o. Neden arabayı duvara çarptırdınız? Hocam bekledik geçer diyor. Çok basit bir kelime. Bekledik geçer diye.
Evet.
Olmaması gereken ama ne yazık ki.
Genellikle öyle hocam. Yani bazen kasıt da yok. Hani bazen ihmal de oluyor ama genellikle bekledik geçer.
Evet, bekledik geçer.
Babası da böyleydi, dedesi de böyleydi.
Evet.
Aman işte iki tahtası eksik derler. Yok biz deli miyiz vesaire gibi konularla birçok zorluklar devam ediyor. Dediğiniz gibi ne zaman araba duvara tosladı o zaman getiriyorlar ve bunu sizlerden bir seansta halletmenizi <laughs> istiyorlar.
Doğru. O zaman. Hocam bir seans falan değil.
Evet.
Sihirli değnek. İkinci seansta gelip de hocam hiçbir değişiklik yok. Ne bekliyorsunuz ki özellikle seans başlarken bunun uzun bir süreç olabileceğini.
Evet.
Bizim alanımızda iyi olduğumuzu ve bizim çalışacağımızı ama terapinin komple ailenin katkısıyla olan bir düzelme olduğunu belirttiğimizde bütün yükü bize yükleyip bizim ameliyat gibi kesip çıkarmamızı bekliyorlar.
Yani hem enteresan meslek olarak kabul etmiyorlar, hem deli doktor olarak kabul ediyorlar, hem de sihirli bir değnekle bir mucize, peygamber değilsiniz, evliya değilsiniz.
Değnek gibi, evet. Tabii de canım.
Yani nasıl bir dokunup hemen bir sihirbaz gibi iyileştirirsiniz ki?
Yok, mümkün değil zaten, mümkün değil.
Halbuki onun etap etap iyileşeceğini bilmek onları bence yeterince mutlu etmeli. Çünkü etap etap, seans seans, milim milim mesafe alınıyor. Bir de sorun bir anda olmadığı için bir anda da çözülmüyor.
Çözülmüyor tabii ki.
Yani belki yılların sorunu, 10 yılın sorunu, 20 yılın sorunu.
Kalıplaşmış şeyler, kalıplaşmış şeyler. Bir de galiba seanslarda ebeveyn kendi hatalarıyla da yüzleşmek istemiyor. O da en büyük bizim sıkıntılarımızdan birisi.
Evet. Peki yüzleşirse, yani kendi ebeveynlik hatasıyla, anne babalık hatasıyla veya ebeveynlerin bir takım işte titizlik gibi hastalıkları ya da mükemmeliyetçi hastalık gibi sıkıntıları olabiliyor. Ne kazanırlar?
Şimdi tabii ki o çok uzun bir konu hocam. Yani ben takıntılı ve mükemmeliyetçi ebeveynlerin çocuklarının gerçekten çok zor bir hayatları olduğunu görüyorum.
Yani ne kazanırlar? 2-3 dakikamız var da programımızı, hani bir insan gerek ebeveynlik, gerek eşlik, gerek birey olarak, gerek vatandaş olarak hatasını, kusurunu kabul ederse, yani psikolojik bir sıkıntısını, işte bu sosyal kaygı olur, nasıl diyeyim, takıntılı düşünce olur, depresyon olur, yani öfke patlaması olur, madde bağımlılığı olur.
Hı. Tabii.
Genel anlamda hani birkaç cümleyle toparlayacak şekilde ne kazanır yani?
Bende sıkıntı var, yardım almak istiyorum diyen zaten birçok şeyi halletmeye hazırdır. Çünkü beyni açmıştır algılarını artık. Bende bir sıkıntı var ve bunu ben nasıl düzeltebilirim yoluna girer. Ama ben halimden çok memnunum, herkesi delirteyim derse o da tabii ki <laughs> onun kendi sıkıntısı ki genellikle böyledir. Bize benim sıkıntım var, ben iyileşmek istiyorum gelen yol alır. Ama ben zaten iyiyim, bana herkes katlanmak zorundadır diyenin yaşadığı çevredeki insanlara Allah kolaylık versin.
Peki tam da bu noktada değerli seyirciler programımızın sonuna geldik ama bana hocamızın verdiği ve yaşattığı duygular şu şekilde.
Evet.
Eğer enfeksiyon kapmış duygularımızı veya beynimizde olsun, psikolojik, pedagojik anlamda olsun bir takım arızaları kabullenirsek hem biz hem etrafımız güllük, gülistanlık olur ve rahat ederiz.
<laughs> Rahat eder. Olur.
Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir iş, yeni bir kariyer programında ve Business Channel Türk TV stüdyolarında kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.